Zengarden'dan merhaba. Bugün size yeni satışa çıkmış olan gül sardunyalarımız ve koleksiyon sardunyalarımızla ilgili küçük bir video paylaşalım istedik. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde ilk dağıtımını yaptık. İlk satışa çıkan ilk üretim dağıtıma çıktı. Müşterilerimize ulaştı. Bazı sorular aldık. Özellikle Bornholm sardunyamızla ilgili. Gelen yaprakların çizgili olmadığı üzerine sorular aldık. Şimdi tabii ilk kez Türkiye'de satışa çıktı Bornholm. Bununla birlikte yaklaşık 70'e yakın yeni çeşit satışa çıkacak bu yıl Zengarden'da, koleksiyon sardunyalarımızda. Bornholm yeni bir çeşit, en azından Türkiye'de. Bitki gelişip güçlendikçe bu gördüğünüz karakteristik yeşil üzerine sarı çizgileri elde ediyor. Şu an saksılarda ilk gönderdiklerimiz bu şekilde. Tabii müşterimiz bunu gördüğünde bir soru işareti uyanıyor olabilir kafasında. Acaba aldığım bitki doğru mu diye. Doğru. Hiç şüpheniz olmasın. 290 stok kodumuz Bornholm'da. Bitki zaten geliştikçe bakın burada farkındaysanız bu yapraklar yeşilken yeni çıkardığı sürgün yaprakları bu sarı çizgilere sahip. Daha sonra da zaten bakın bu da Bornholm 290 stok kodlu. Bu güzel gül sardunyalarımızı açacak. Gül çiçeklerini açacak. Nefis bir bitki. Bakın burada da yapraklarda yeşil çizgiler yok. Bu hemen şu mandalinliğin oradaki sıradan aldığım bir saksı. Daha gelişmiş bir saksı. Bu biraz daha gölgede kaldığı için yaprakta o çizgiler daha belli olmamış. Fakat güneşe doğru, yani güneş daha yoğun güneş alan yerlerde yapraktaki bu karakteristik özellikler ortaya çıkmış. Bunlar canlı bitkiler. Farklı özellikleri olabiliyor. Farklı yapraklar açabiliyorlar. Hatta onun için bakın bu da New Life denilen yeni bir sardunyamız. Bu da bu yıl satışa çıkacak. Aslında çiçeği şu. Yani reklamlarda çıkacak olan çiçeği bu. Fakat biz iki çiçeğini de paylaştık. Çünkü gördüğünüz gibi aynı dal üzerinde kırmızı beyaz ve pembe çiçek açıyor. Bakın kırmızı beyaz ve gelen pembe çiçeği. Bitkiler böyle şeyler yapıyorlar. Bu çeşit özellikleri. Zaman içerisinde renklerini değiştirebiliyorlar. Yani mevsimin başındaki yaprak rengiyle mevsimin sonundaki yaprak rengi ya da çiçeği aynı boyda, aynı büyüklükte olmayabilir. Canlı bitkiler bunlar.
Böylece bu sezonda da yakında satışa çıkacak olanlardan bir ön gösterim yapalım size. Bakın bu deniz. Bu bizim 162 stok koduyla sattığımız gül sardunyamıza çok benzeyen çiçekler açıyor. Bununla da ilgili sorular aldık. Fakat bu bitkimizin yaprakları ve gelişimi daha farklı. Bakın bu deniz, bu sattığımız gül sardunya. Çiçekler 162 stok kodlu gül sardunya. Hemen yanında Golden Petit. Bu benim bu yılki en favorilerimden bir tanesi. Asla büyümüyor. Bodur, küçücük bir sardunya bu. Sarı altın rengi yapraklar. Müthiş bir çeşit. Yine hedera yapraklarıyla Arctic Frost. Bunda çok güzel bir çiçeği var. Bu bir sakız sardunya. Hemen arkada Saga var. Burada gül sardunyalarımızdan biri daha. Bu Milford Rose olması lazım. Gül sardunyalarla birlikte lale çiçeği açan. Bakın bu lale çiçekli sardunyamız. Değişik renkli yapraklılar. Hemen şurada Patricia var. Patricia'nın çiçeğini göstereyim size. Bakın. Müthiş. Bu yıl her zaman gibi rengarenk bir sezon sizi bekliyor. Tüm çiçek severlere buradan selamlar.